Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Zeynep Canım, kanalıma hoş geldiniz. Evet, bugün daha yeni aldığım make-up çantamı makyaj çantamda ne var videosu olarak kullanacağım. Şunu çok hoşuma gitti, o yüzden çıkarmıyorum. Bim'den aldım on iki T L. Evet arkadaşlar, çok uzun zamandır beklemediğiniz bu make-up çantası, make-up collection'ımı size tanıtmak istiyorum. Evet, benim make-up collection'ım bu kadar. Açıyoruz. Ne çıkacak içinden? Fena değil aslında. Hemen gösteriyorum. Beaulis'in Dream Travel artık ne bokumsuysa böyle. Ön kameradan çektiğim için ters döndürüyor. Böyle bir paleti. Evet, mükemmel. Harika renkleri olan bir palet göstereyim hadi. Hadi göstereyim size. Yeşil asla kullanılmamış. Kullanılan renkler belli ama pigmentasyon berbat. yirmi beş T L'ye aldığım. Ee, bir dakika, kim diyor onu? yirmi beş T L'ye aldığım far paletinden ne beklenir? Geçiyoruz. Birinci parçam. İkinci parçam. Teknik diye bir markanın. Şöyle açıyorum. Şöyle renkleri olan toprak tonlu, gördüğünüz gibi highlighter olmadığı için burnuma, kaşıma, gözüme, dudağımın üstüne, bu yanaklarımın kenarlarına falan kullandığım tek highlighter bu. Highlighter paletim yok çünkü fakirim. Evet arkadaşlar, bu da bu şekildeydi. Bu da elli liraydı. Fiyatlarını da söyleyeyim, ne kadar zengin olduğumu görün diye. Evet. L'Oreal Paris. <laughs> L'Oreal Paris'in True Match'i. Herkesin zaten çantasında mutlaka olur. İnanın buna doksan dokuz liraya nasıl verdim hiç bir fikrim yok. iki N aldım. Vanilya dalgasından. Gayet güzel. Yüzüme oturuyor ama koyu. Benim bu bebeksi bembeyaz cildime cidden çok koyu. iki enini almışım, ben bunun bir buçuk enini alacağım. Açık gelir diye. Bir de biliyorsunuz pandemiden dolayı da denetmiyorlar bize. <laughs> Bir adet allık kontür fırçası gibi bir şey. beş T L'ye aldım BİM'den. Yarı fiyatına kalan ürünleri kakalamaya çalışıyorlar yarı fiyatına. Bu fırçayı da BİM'den beş T L'ye aldım. Çantamın da BİM'den olduğunu inşallah söylemişimdir. Bu nemlendirici çıktı bir tane. L'Oreal'in de bu da. Ama markası hiçbir şeyi yazmıyor.
Param olsa daha çok L'Oreal alırım ama fakirim. Evet, bu da L'Oreal'in Mega Volümü. Bu çok iyi bir rimel bu arada. Gerçekten efsane. Sanki çok rimel değiştirmişim gibi konuşuyor. Hepsi çakmaydı. İlk defa orijinal ürün aldım. Çünkü işe girmiştim. İşe ilk girdiğim zamanlar parayı nereye harcayacağımı bilmiyordum. Şimdi de motor aldım. Onun taksitini ödüyorum. beş kuruş param yok cebimde. Evet. Bunlar Beaulis'in hepsi. Fakir markası Beaulis'in. Şu allık efsane. Bunun numaraları falan var mı bilmiyorum. dört yüz elli yazıyor arkasında artıkın. Bilmiyorum. Çok anlamıyorum bu arada. Evet. Şöyle yani kameram o kadar iğrenç ki anlaşılmayacak. Çok tatlı bir rengi var. Böyle ışıltılı. Ben zaten çok fazla pembe yanak sevmiyorum. Normalde de yanaklarım pembe olduğu için. Böyle tekli farlarını almıştım ama <laughs> affedersiniz fazla e, kullandığım için yani kırıldı bunlar. Ama bunların yemin ederim pigmenti far paleti pigmentlerinden bin kat daha iyi. Bunları şunu on liraya almıştım Beaulis'in. Bunlar da ya on liraydı ya beşer liraydı. İndirimden aldım ben. Fakir olduğum için hepsini indirimi takip ediyorum yani. Tek rujum olan, make-up çantamın tek ruju olan şu e, L'Oreal'in Super Stay Matte mat rujunu aldım. Super Stay'inkini. Benimki iki yüz altmış numaraymış. Oradaki çalışan kız bana bunu önerdi. O yüzden aldım. Ama gayet başarılı. Yani gerçekten bunu sürün, alın yazısı gibi sürün alnınıza, hayatta çıkmıyor. Sonra benim bu düşük kirpiklerimi tek kıvıran, kıvırıcı. Bunun, bunu elli liraya aldım. Söyledim mi hatırlamıyorum. Ee, bunu yetmiş iki liraya aldım. O kadar para verdim, yemin ederim ben bile şok. Ondan sonracığıma e, bu da kirpik kıvırıcım. Benim dümdüz kirpiklerimi kıvıran. Tek şey, gratisten gratisten almıyorsunuz. Gidiyorsunuz direkt milyoncu. Milyoncu kıvırıcısı her zaman hepsinden daha iyi oluyor. Bunu da koydum kenara. Ve son olarak BİM'den aldığım, anasını ağlattığım iğrenç süngerime geçiyoruz. Bu da iğrenç süngerim. Bunu yüzüme sürmekten artık yüzüm yüz kanseri olmak üzere. Allah'tan True Match fondötenim var. O yüzden kurtarıyorum yani. Evet, gece gece bir YouTube videosu koyma isteği geldi. Öyleydi arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videoda artık görüşmek üzere. Yani uygun fiyatlı olan var, olmayan var. Benim gibi fakire. Yapacak bir şey yok. Hadi. Öptüm.